Verdim kardeşimi sana Lütfücüğüm. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Sen ona bakma Lütfücüğüm. <laughs> Çok sevindi de.
Sen etrafa göz kulak ol. Tamam hadi.
Tamam abi.
Adem! Ne var, ne oluyor?
Sus kız. Seni kaçırmaya geldim.
Bugüne kadar aklın neredeydi?
Sahi aklım neredeydi? Ben de akıl mı bıraktın kız? <laughs> Hadi gel.
Nasıl geleyim?
Atla atla.
Atlarsam ölürüm.
Doğru ölürsün. Balkondan gel.
Tamam.
Ah! Ne biçim karı bu ya? Tarkan gibi. Beni her gün döver vallahi. Ah!
Petra! Kız Petra! Nerede kaldınız be? Getir şu kızı!
Yok Sevtap Latif.
Yok mu? Nereye gider ya?
Sie ist von der Balkone vergelaufen.
Balkondan kaçmış ha! O postacı iti kaçırdı kızı!
Gidelim vakit kaybetmeden. Derisini yüzelim o ırz düşmanının.
Al evladım.
Teşekkür ederim teyzeciğim. Anne!
Aa. <laughs> Geç kaldılar. Şimdiye kadar kapıya dayanmaları lazımdı.
Ne olacak dayanırlarsa?
Heh, İti an çomağı eline al. <laughs>
Çık şunlara ağzına geleni söyle kızım.
Bırak şimdi bu lafları anne.
Aç lan kapıyı! Sana kız kaçırmak neymiş göstereceğim!
Terbiyeli konuş Latif Bey. Kardeşinizi zorla kaçırmadım. Kendi isteğiyle geldi.
Sus melun! Irz düşmanı kafir!
Bana bak Lütfü, senin sesin çok çıkıyor. Lafına sözüne dikkat et ha.
Çekil sen.
Ne oluyor kız?
Abi, boşuna nefes tüketme. Ben çocuk değilim, anladınız mı? Bütün mahalleli duysun! Adem'i seviyorum! O uyuz Lütfi'yle de ölsem evlenmem.
Duydun değil mi Latif Bey?
Duydun değil mi baba?
Sevtap kızım, gel etme. Uyma ona.
Ne oluyor kız?
Gelmem baba, hiç boşuna yorma kendini. Sen de harcadın beni.
İşte kulağınızla duydunuz. Burada hakikatler konuşuyor. Hadi dağılın bakalım. Dağılın be! Aa!
Boğacağım ben bu herifi!
Ee, sakin ol oğlum, yapacağımız bir şey yok. Hadi gidelim.
Kim demiş? Polis çağırırım! Yürü damat, karakola gidiyoruz.
Goodbye canım, goodbye. Gene bekleriz. <laughs>
Adem'im, al bakayım. Kondisyon meselesi.
Sizin umurunuzda değil, ne olacak şimdi?
Boş ver, kanuni yoldan bir şey yapamazlar. Nüfus kağıdını aldın inşallah yanına.
Aldım tabii, bak.
Aferin kız, kafan çalışıyor. Geldiler.
Kardeş aç bakalım kapıyı.
Olur açayım kardeş.
Toplanmayalım beyler, toplanmayalım.
Buyurun memur bey.
Sevtap Yılmaz Türk siz misiniz?
Evet.
Buraya kendi isteğinizle mi geldiniz, herhangi bir baskı oldu mu?
Hayır memur bey. Aldım bohçamı, geldim Adem'e. Dayanamadım artık.
O kadar sıkılıyordu ki düşüp düşüp bayılıyordu kızcağız. Ne yapsın memur bey?
Hüviyetinizi verir misiniz?
Buyurun.
Mersi.
Teşekkür ederim. İyi geceler. Yapılacak bir şey yok. Kızın yaşı reşit.
Siz onun yaşına bakmayın memur bey, aklı kıttır.
Kıttı.
Ya benim kardeşim gerizekalıdır.
Hadi oğlum, gidelim hadi.
Gidiyorum ama ben bunu senin yanına bırakmam.
Tehdit yok beyler, tehdit yok.
Latif Bey, gel anlaşalım.
Kim? Ben senden anlaşacağım ha?
Sen bilirsin vallahi. Kız burada. Sana üç gün mühlet.
Çok beklersin.
Hadi.
Öyle konuştuğuna bakma. Şimdi sinirli, atıyor. <laughs> Yarın yumuşar o. <laughs> Yapma kız. Yapma diyorum.
Yaparım.
Yapma kız, fena alıyorum. Anne. Hadi anneciğim, uykun geldi, sen yat.
Allah rahatlık versin.
Sana da canım benim.
Hadi biz de yatalım artık.
Oh! Ama burada olmaz. Şiddetimizden ev çöker. Yürü aşağı inelim.
Ne yapacağız şimdi baba? <laughs> Pazarlığa mı oturacağız bu herifle?
Artık uyu Latif. Morgen bricht an. E sabah oldu.
Dur lan karı! Ne yapalım sabah olmuşsa? Biz de görüyoruz. Burada bir şey konuşuyoruz değil mi?
Oğlum, başka çaremiz yok. Artık olan oldu, anlaşalım. Anlaşalım gitsin.
Yok benim öyle kardeşim. Bitti, sildim defterden. Adem Bey de sanıyor ki namus belasıdır, ayağına gidip yalvaracağım. Yok öyle şey.
Şimdi gelsin Latif Bey de konuşalım.
Bir daha ne olursun, annem uyanmadan.
Yo, kondisyonum bozulur. Her seferinde bin beş yüz kalori kaybım var. Kolay mı canım? Öldüreceksin mi beni aa? Yarış bitene kadar bir daha bu iş yok, unut.
Öptüm canım, bay bay.
Adem abi! Helal be Adem abi! Amma elin çabukmuş, bütün mahalle olduğu gibi iftihar ettik, anlıyor musun?
Siz Adem'i ne sandınız? Orta Doğu ve Balkanların en hızlı postacısı. Bay bay canım.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bitti.
Haberler kötü, maalesef Latif Bey. Boyacı Şükrü gözüyle görmüş. Anası çarşafı asmış pencereye.
Bunu mu müjdelemeye geldin Lütfü?
Çatlatır bu münafıklar insanı canım. Çarşafı astıktan sonra etrafa dönüp eliyle böyle böyle yapmış anası olacak cadığıma.
Yeter! Yeter kes!